Buyurun ablacığım, afiyet olsun. Evet efendim, evet efendim, evet efendim. Tavuk pilav, tavuk pilav buyurun. Burada, burada. Her gün yiyorum, bıkmıyorum. Lütfen buyurun. Pilavın kralı, tavuğun kraliçesi abim veriyorum sana. Bu da sana kıyam olsun. Hop şuradan çıkarıyorum. Kaşığını saplıyorum. Veriyorum abicim yarası. Buyur abi. Evet efendim, evet efendim. Evet efendim. Alan bir daha geliyor. Gel abim hoş geldin. Seninle alay çekmiştik. Gel sana bak tavuğunu torpilli koyuyorum. Hadi iyisin, hadi iyisin. Organik efendim, organik efendim. Eyvallah abi. Organik efendim, buyurun efendim. Sabah yaşıyordu bu, şimdi kestim getirdim. Şimdi kestim getirdim. Halka arz ediyoruz, buyurun efendim.
Taksi çağıralım mı abla?
Oh mis gibi koktu. Ay yok ben şuradan bir tavuk pilav yiyeceğim, ben giderim.
Tamam ablam, iyi geceler.
Eyvallah.
Ne yaptın Osman, iş nasıl gidiyor?
İyi be yarenim, nasıl gitsin işte. Tıkırında maşallah.
Aman Osman iyi olsun da ilaç parasını halledin. Ben tezgahtan kazandıklarımla destek olurum size.
Pilavcı bana bir porsiyon şöyle bol tavuklu olsun.
Hemen ablacığım, hemen.
Kim o kadın Osman? Ne diyor?
Yarenim, müşterileri kadın erkek diye ayırmıyoruz değil mi? Burada ekmeğimizin peşinde koşuyoruz yani lütfen. Ayrıca sen varken o nasıl bir ima kız öyle ha?
Tamam Osman, görüşürüz.
Tamam yarenim. Evet ablacığım. Buyur, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş aslanım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun abla.
Ben seni daha önce buralarda görmedim sanki.
Yeniyiz abla ya. İşte bir araba denk getirdik. Bakalım işte yavaş yavaş başladık yani.
Bak buralarda çok iyi kazanırsın ha.
İnşallah. Yani ben de onu umuyorum. Bakalım işte. Uğraşıyoruz.
Ay Kadir yine mi sen?
Aysel bak 2 dakika diyorum.
Ay hakikaten çok salça oldun sen ama ha.
Aysel bak ayıp ediyorsun ama. Seviyoruz işte. Ya bir dinle ne diyeceğim. Kavgaya gelmedim yeminle.
Ne dinleyecekmişim be? Defol git şuradan.
Aysel delirtme beni.
Ay delirsen ne olur delir. Rahat bırak insanı be.
Abi ayıp oluyor ama.
Sen kimsin lan? Karışma mevzuya.
Aa.
Dur ya dur, ne yapıyorsun? Burası dağ başı böyle.
Sana karışma demedim mi lan? Canın dayak mı istiyor lan senin?
Aa. Aa. Aman aman. Ay.
O ne lan?
Tadına bakmak ister misin?
Allah kahretsin.
Ulan delikanlı mısın sen be?
Seni bulacağım lan. Bu burada kalmaz. Aysel sen de ayağını denk al. Görüşeceğiz.
Allah kahretsin seni Kadir. Bir bakayım şu yarana.
Ya bırak abla, ne yarası ya. Sermaye devrildi zaten.
Ay bırak şimdi arabayı, hallederiz, doktora gidelim.
Yok abla, ne doktoru ya? Şimdi polis molis karışır mevzuya, gerek yok.
Tamam o zaman bana geçelim, bak pansuman yapmam lazım sana, hadi.
Yani bilmiyorum ki nasıl yapalım.
Ay hadi gel gel, ikiletme. Benim yüzümden oldu zaten. Seni böyle bırakamam, hadi.
Ya abla gerek yok, ben hallederdim ya.
Ay bir dur, buraya kadar gelmiş. İş. Küçük ama derin kesmiş ha. Ulan şerefsiz. Ay cengaver gibi adamsın. Tut, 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 maşallah. Araban da gitti benim yüzümden. Ayol beni işe getir götür. Ha? Ne dersin?
Yani bilmem ki, ben aslında pek anlamam o işlerden.
Ama anlamana gerek yok ki. Bileğin güçlü olsun yeter. O da sende fazlasıyla var. Gel yarın akşam al beni buradan. 8'de. Merak etme, iyi para vereceğim. Gecede 300.
300.
Hadi 400 olsun.
400. Olur. Tamam. Yani iş sonuçta. Neden olmasın yani. Tamam.
Anlaştık. Gecikme ha.
Ne yok, gecikmem. Abla sağ ol yani. Beni de hani hastaneye gitmekten falan kurtardın, sağ olasın yani.
Estağfurullah koçum. Bak dikkat et, mikrop kapmasın.
Tamam olur. Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.